Herkese mutlu bir hafta diliyorum. Bu haftanın önemli gelişmelerinde Salı ve Çarşamba günü Amerika borsaları tatil, Perşembe günü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı ve Amerika'da işsizlik başvuruları açıklanacak. Bu haftanın coin kilit açılımlarında Pazartesi MRS, Çarşamba ENA, Perşembe ADA, Cuma IMX karşımıza çıkıyor. Binance çarşamba günü BLZ, Akro ve VRX'i delist edecek. Ben Just Be ailesinin öğrencilerinden Pınar Barlak. Hoşça kalın.